Ay, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz. Among Us'ta başladım. Among Us'ta başladım ben. Enter name diyelim. Şuradan ismimizi değiştireyim. Bu arada lütfen kanalıma like atın. Hiçbir like falan gelmiyor. Ne bileyim. İyi abone falan gelmiyor. Game Gamer. Ey, ya dur. Ey dur ya. Duy be. Ey Tayha. Ey Pro Baba Gamer Taha. Ey, ha, o. O zaman ben de Poyot Pro Ey Ta yaparım. Tayha. Evet. Drain Games yapalım. Drain Games. Ey şuradan. Ey şöyle. Rengimi renk, rengimi rengimi ne yapsam bilmiyorum. Neler yapsam. Ey ben bir dakika arkadaşlar ya. Gamer lan. Levi Gamel. Levi Game. Lev Game dedim. Lev Game çünkü çıkmak çıkmak demek arkadaşlar. Ey ne yes? Ne yes be? Neyse be. Ey şöyle ey şöyle bir şeyleri gezeyim. Böyle böyle. Ey tamam. Clear. Clear diyeyim, yanına gideyim. Gideyim. Böyle. Şöyle bu arada like atmayı unutmayın. Yorumlarınızın hepsine iyi kalp atacağım. İyi kalp atacağım. Hepinize kalp atacağım. O kalp böyle. Nereye basacağım? Böyle. Ay. Oyunun bunun nesi süre azalıyor? Oy be. Ne yes, ne yes sen be. Neyse böyle. Bir. Oy. İyi çok kaç saniye. <laughs> Dur. <laughs> Ay dur ya, neye gülüyorum ben ya? Oy be. Ay Hoyker. Hoyker'ın yanına gideceğim. Heyker'ın. Heyger. Oy bet. Şöyle böyle.
E, bu yerden böyle çıktık mı? Hemen kavaleyim kes. Paint hemen kavaleyim kes. Paint hem dur. Bir dakika dur ya. Neyse arkadaşlar. Ey ben bunu bulmaya çalışayım. Bir dakika arkadaşlar, geliyorum. Ey bet arkadaşlar, bir son çıktı, geri geldim. Ben neden her şeyi tekrarlıyorum bilmiyorum ki. Diyorum ki ya. Ey neye basacağım? Ey şu Among Us'ı bir öldürsem mi? Among Us. Ay Among Us'ta ne yapayım be? Oy lan be. Bu ne? Vaa! Ne yaptım lan? Oy be. Bu ne? Ben, ben diyelim, ben. Ben. Ey, şu oyunu biraz daha küçülteyim. Evet tabii büyüteyim. Böyle, böyle. Ne bileyim, böyle buradan nereden çıkacağız ya? Nereden çıkacağız? Neyse, neyse be. Boy, boy, boy. Neyse, bu oyunum ya oğlum, nereden çıkacağım? Ay neyse, neyse be. Ay ben başka bir yerden geliyorum. Bu yere like atmayı unutmayın ya. İyi. İyi dediğim gibi siz like atın videoya. İyi, videoya like atın. Hepinizi kalpleyeceğim arkadaşlar. Hepinizi kalpleyeceğim. Ve o bu ne? Bu ne? Adbim. Neyse be. Ay böyle. Ay bir ay boom bir. Supilon. Diploma klom. Ey lava atlayamıyor muyuz? Neyse. Neyse be. Ne güzel bir video oldu. Arkadaşlar dur. Ne? Ya ay tane güzeli de. Ay ben ne yapacağım ya? Ay şöyle. Dur. Oy. Of kimil. Of kimil diyelim. Of kimil. Şöyle. Mantagin. Mantagin diyelim. Mantagin. Ay şöyle. Değil. Bir dursana ya. Ben bilgisayara girmeyeyim. De.
Oy, bu neden burada durmuş kalmış ya? Ay, ben bundan ayrılmak istemiyorum. Haydi. Haydi gel. Haydi gel. Haydi gel beraber gidelim. Haydi gel. Haydi. WhatsApp'tan ikide bir mesaj geliyor. Hadi. Neredesin? Yolundayım. Neyse delirmişim. Neyse. Neyse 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 ya. Neyse dur, ne diyeceğim? Boş ver ya. Neyse boş ver ya. Neyse demeye boş ver ya dedim. Neyse. Evet, şuradan pink, t, t, kim, kim, pikin, oy, ben. Neyse ne yaz be. Evet. Ey ben burada, ey burada, ey video az mı olsa? Ey bence burada video bitsem mi? Evet ya, ben burada videoyu bitiririm. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atın. İyi bir dahakilerine görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve bye.